Yani iki tane çubuk varsa birinin boyu iki L, birinin boyu L ise bunlar V hızıyla döndürülüyorsa epsilon bir, yani şu çubukta oluşan E M K B çarpı V bölü iki orta noktanın hızı çarpı iki L iki epsilon diye tanımladık. Epsilon iki B çarpı V bölü iki L onu da epsilon diye tanımladık. Şimdi burada kutup bulurken kutup bulurken bunu yapıyoruz. Bak bunu. Diyoruz ki B içeri, V bu tarafa, F yukarı, F'in gösterdiği yer artı, aşağısı eksi. Burayı için de aynı yapıyoruz. V aşağı, B içeri, F bu tarafı gösteriyor. O zaman artı eksi. Bunun bağlantı şekli. Artı eksi eksi artı oluyor. Zıt bağlanmış oluyor. Zıt bağlandığı için birbirinden ne yapıyoruz? Toplamı bulurken çıkartıyoruz. Okey? Şimdi bana bir yön bulma, şu artı eksi bulma konusunda eksiğiniz var mı? Söyler misiniz? Anlamadığınız bir yer var mı? Herkes anladı mı? Çocuklarım, anladınız mı? Taşsınız zaten. Furkan anladı mı? Furkan. Kadir sorumu çöz demişsin oğlum. Soruları göremedim. Kadir.
Bir daha atarım hocam.
Yani üç soru var demişsin. Anlamadım ne sorusu ne sorusu değil.
Efendim hocam.
Ona yani epeydir WhatsApp'a da bakmıyorum da. Eğer sorularını atarsan bakarım oğlum.
Tamam.
Yazdınız mı? Şimdi konuyla ilgili anlamadığınız bir yer var mı? Şimdi indüksiyon akımının oluşumuyla ilgili Perşembe günü inşallah Allah fırsat verirse oluşumuyla ilgili indüksiyon akımına devam edeceğim. İndüksiyonla öz indüksiyonu bitirmek istiyorum Perşembe çocuklarım. Haftaya da inşallah o bu kitapçıkta olan manyetik alanla ilgili olan bütün soruları çözmek istiyorum. Siz eğer indüksiyon bu gördüğümüz konuyla ilgili sorulara bakarsanız bugün ben çözemediğiniz bütün soruları bir haftada çözerim. Tamam mı çocuklarım? İkişer saat ders yaparım. Çözemediğiniz soruları çözerim. Lütfen o kitapçıktaki sorulara bakarsanız sevinirim. Anladınız mı? Peki. Şimdi bir şey daha anlatayım ya. Bulmuşken sizi. Şu indüksiyon akımıyla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Onu te, yani anlamanızı istiyorum. Şimdi şöyle bir tane tel çerçevemiz olsun çocuklarım. Şöyle şöyle bir tel çerçeve. Şurada da bir mıknatısımız olsun. Bura S, bura N kutbu olsun. Bu da tel çerçeve. Ney bu? Tel çerçeve. Böyle duruyor yani. Böyle duruyor. Buna dik. Buna dik. İyi dinleyin beni. Şimdi indüksiyon akımını anlatacağım. İyi dinleyin. Şimdi biz bunu şöyle yapalım. Buraya bir yönü diyelim. Buraya da iki yönü diyelim. Mıknatısı, mıknatısı hareket ettirmezsek bunda akım oluşmaz. Manyetik alan değişmez. Akı değişmez çocuklarım. Biz mıknatısı önce bir yönünde hareket ettirelim. Bir yönünde. Tamam. Şimdi bir yönünde bunu hareket ettirdiğimiz zaman, iyi dinleyin beni. Tamam mı çocuklarım? Bir yönünde bunu hareket ettirdiğimiz zaman bu tel çerçeve üzerindeki manyetik alan artar. Ne yapar? Yaklaşıyor ya mıknatıs. Artar. Ha, o zaman manyetik alanın yönünü göstermeliyiz. Ne yapmalıyız? Göstermeliyiz. Ende dışarı doğruydu ya manyetik alan. B böyle değil mi?
B böyle. Buraya doğru, sağa doğru. Şimdi bu manyetik alan bu tel çerçevede artıyor ya. İndüksiyon akımı hani Lenz kanununa göre sebebine karşı koyacak şekilde oluşur ya. Şimdi der ki indüksiyon akımı şunu der. Bu B artmasa der, ben oluşmam der. B artmasa ben oluşmam. O zaman B'yi azaltmam lazım der. Bu tel çerçevede oluşan manyetik indüksiyon akımı, bu tel çerçevede oluşan indüksiyon akımı, hani bu artıyor ya, buna zıt yönde olur. Yani bu tarafa doğru. B indüksiyon. Bak anladınız mı beni? Bu B buraya doğru yaklaşıyor ya. B artıyor. İndüksiyon akımı, indüksiyon akımı bu B'yi azaltacak yönde olur. Çünkü artıyor. O zaman indüksiyon akımından dolayı oluşan B buna zıt yönde olur. O zaman şöyle olur. Şimdi bunda akım akımı böyle buluyorduk ya. Şu akım yönünü gösteriyor. Şu, şu, şu da manyetik alan yönünü gösteriyordu ya tel çerçevede ilk gördüğümüz konuda. Bunu böyle tuttuk. Bak B böyle oldu. O zaman I bir bu yönde olur. Hani böyle oluyor ya, B bu tarafa doğru. Okey? Biz mıknatısı bir yönünde hareket ettirirsek B'si zaten bu tarafa doğru. B arttığı için indüksiyon akımından dolayı oluşan B buna zıt yönde olur. Zıt yönde olacak şekilde indüksiyon akımını buluruz. Bak önce B'yi bulduk. B indüksiyonu bulduk. Ona göre neyi bulduk? İ'yi bulduk. Şimdi iki yönünde olursa, yani mıknatısı buradan uzaklaştırırsak yine bunun üzerindeki akı azalır bu sefer. Ne yapar? Yani manyetik alan azalır. Oluşan manyetik alan, yani İ'den dolayı, indüksiyon akımından dolayı oluşan manyetik alan B azalıyor ya, onunla aynı yönde olur. Artıracak yönde olur. Ne yönde olur? Artıracak. Yani iki yönünde olursa B indüksiyon bu tarafa doğru.
O zaman da böyle yaptık ya, hani böyle gidiyor ya böyle. B'miz bu taraf olacak ya. O zaman akımımız nereye doğru olur? İ iki olur. Anladınız mı? İndüksiyon akımının yönü böyle bulunur. Bak ne yaptım? Önce baştan anlatayım. Bu çok önemli. Bunu uğraşacağız biz çünkü. Burada mıknatıs var. Tel çerçeveye yaklaşıyor önce. Yani tel çerçeve üzerindeki manyetik alan artıyor. O zaman diyorum ki mıknatısın manyetik alan yönünü bulayım. N'den S'e doğru, N'den dışarı doğru buldum. Artıyorsa oluşan indüksiyon akımı bu B'yi azaltacak yönde, yani zıt yönde olur. Ona göre akımın yönünü bulursun. Eğer mıknatıs iki yönünde hareket ediyorsa o zaman manyetik alan yönünü bulduk zaten. Azalan olur. Azalan olursa oluşan indüksiyon akımından dolayı oluşan indüksiyon akımından dolayı bu tel çerçevede oluşan manyetik alan bu manyetik alanı artıracak yönde olur. O zaman da aynı yönde olur. B bu yön olursa indüksiyon akımı da aşağı doğru dolanacaktır. Anlaşılmayan bir şey var mı? Çocuklarım, bunu yazar mısınız? Bir yazın bakayım. Bu önemli. Peki çiçeklerim, anlamadığınız bir yer var mı? Anlamadığınız bir yer. Bu yön bulma çok önemli. Ha. Sebebine göre yön bulacaksınız. Yön bulma çok önemli. Yani yönün nasıl bulunduğunu anlamaya çalışın lütfen. Bu çok önemli. Bak, mıknatıs yaklaşırken B artar bu tel çerçeve üzerinde. B artıyorsa indüksiyon akımı bunu azaltacak yönde olur. Yani bu B'nin zıt yönünde olur oluşan B.
O zaman akımın yönünü buna göre buluyoruz. İki yönünde giderse manyetik alan azalır. O zaman bunda oluşan manyetik alan artacak yönde. Yani bununla aynı yönde olmalıdır. Ona göre B'yi buluyoruz. B'den sonra indüksiyon akımının yönünü buluyoruz. Önce sebebi buluyoruz. Sebepten yönü buluyoruz. Evet. Yani bu sıralamayı takip etmek lazım. Şimdi konuyu burada bitiriyorum. Bir bobin kaldı. Bobin kaldı. Bobin indüksiyon akımının oluşumu bobinde. Onu da vereceğim Perşembe günü. Öz indüksiyon da var orada. O da kolay. Bunu anlarsanız onu da anlarsınız. Tamam çocuklarım. Konuyu bitiriyorum. Yazdıysanız sormak istediğiniz bir şey var mı? Çocuklarım. Var mı? Peki. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım.